Selamun Aleyküm. Merhaba dua dostları. Yeni bir video ve yeni bir dua ile yine sizlerle dostlarla birlikteyim. Evet arkadaşlar, yine en etkili dualardan bir tanesini daha siz değerli kardeşlerim için yayınlıyorum. Bu dua ile ne isterseniz verilir inşallah. İş, rızık, zenginlik veya buna benzer her ne isteğiniz varsa bu duayı okuyabilirsiniz arkadaşlar. Haftanın Perşembeyi Cuma'ya ve pazarı pazartesine bağlayan gecelerde olmak üzere gündüzleri mümkünse oruç tutulur. Mümkün mertebe sessiz bir yerde Allah rızası için 2 rekat, Peygamber Efendimizin şefaati için 2 rekat ve isteğiniz için 2 rekat namaz kılınır. Namazlarda Fatiha'dan sonra Zamm-ı Sure olarak Ayetel Kürsi okunur. Selam verdikten sonra 100 istiğfar, 100 kelime-i tevhid, 100 selavat okuyun arkadaşlar. Sonra 100 Ayetel Kürsi okunur. Daha sonra 11 defa da Allahümme ya muhavvilel havli vel ahval havvil hali ila ahsanil halbi havlike ve kuvvete ya kebir ya mütcâl ya azizü ya müfdal ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve selleme okunup tekrar 100 defa Ayetel Kürsi okuyup gönlünce dua edilip Allah'tan ne istiyorsanız, dilekleriniz ne ise onu isteyebilirsiniz dostlar. Evet arkadaşlar, Yüce Rabbim kalbinizde ve gönlünüzde bulunan hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz, sıkıntınız var ise acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.